Snapchat. Uh.
Dijital platformlardasınız sürekli. Gerçek insanlarla muhatap olmaktansa tekil yaşayıp like almaya çalışıyorsunuz. Bu ne kadar korkunç bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Ha? Biriyle birlikte olurdunuz. Biri eyvallah abi derdi. Like alırdınız. Böyle bu şekilde. Eyvallah baba hadi gözümüz... Ya... Ve like aldığınız kişi birine bahsederse bundan retweet oluyordu. O zaman bunu düşünün gençler. Sizin için buradayım. Bay J abiniz yanınızda.
You're listening to Bay J on Power F M.
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu dijital manyaklık D vitamini eksikliğine sebep oldu biliyor musunuz? Evet, internetin doğuşuyla beraber bir D vitamini manyaklığı başladı. Herkes D vitamini iğneleri. Ya, kapalı yerlerde kimse görmeden, kimse duymadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne çok gizlemek istediğiniz şey varmış milletten ya. Ha? İyi akşamlar Türkiye Akşam Radyoları'nın sevimli manyağı. Ben Deniz Bayce huzurlarınızdayım. Umarım sesimi duyduğunuzda memnun olmuşsunuzdur. Evet, teşekkür ederim. yirmi altı senedir birkaç neslin beni ısrarla dinlemek istemesinin başlıca sebebi çok tatlıyım. Evet, var bir şirinlik, kabul edin. İnsancılım, hümanizm. Aslında biraz psikolog kontrolünde olması gereken bir insan sevgim var. Evet. Aşırı insan sever, seviyorum ve gerçekten. Bir de kim çok tatlı? Bir de kim çok tatlı? Kim? Hadi söyletmeyin bana. Hep beraber kızlar. Evet. Çok tatlı. Çok tatlı. Kadının anlaşılması güç karakter özellikleri var. Bunları anlayıp kabullendiğiniz zaman kadınlarla hayat, yani yine öyle bayram şenliği gibi olmuyor ama <laughs> ama ama çok daha kolay, e, kolayca sakin kalabiliyorsunuz. Bakın bugüne kadar tanıdığım bütün kadınların hep iki söylediği şey var. Bir tanesi çok üşüdüm. Diğeri de açlıktan ölüyorum. Donuyorum ve bütün gün hiçbir şey yemedim. Ay, benim anlamadığım elli liraya palto satılan, dört liraya tavuk dürüm satılan bir dönemde yaşıyoruz. bin dokuz yüz on yedi yılında Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında değiliz, tamam mı? Git üstüne bir şey giy ve yemek ye. Ama olsun. Olsun. Seviyoruz sizi hanımlar. Üşürseniz sarılırız, acıkırsanız size dürüm sararız. Bilmiyorum, pek romantik olmadı ama niyet iyi belli. O belli en azından değil mi? Evet. Ee, yine de ben tavsiye etmiyorum beyler. İşte. Sana dürüm sarayım diye gitmeyin yanına. <laughs> Hiç. Ve bu bahsettiğim kadın profiline karım aynen bu profile uyuyor. Aşkım bütün gün sadece bir bardak ayran bir kaşık humus yedim, çok açım. Affedersin, Tunus'ta mı yedin öyle yemeğini? Neden bu kadar az ve ilginç bir menü? Ha? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Mükellef bir sofra hazırlıyorum. Bir lokma alıp kalanını benim tabağıma döküyor. Sen yersin diye. Sonra da kilomdan şikayet ediyor. Harika bir hayatım var. <laughs> Hanımlar neden üşüyorsunuz ve neden açsınız biliyor musunuz? Yeteri kadar giyinmiyorsunuz ve yeteri kadar yemiyorsunuz. Çünkü zayıf olmak istiyorsunuz ve güzel görünmek istiyorsunuz. Şunu fark ettim, kadınlar nasıl giyiniyor biliyor musunuz? Gidecekleri yerdeki ilk otuz saniyeye uygun. İlk otuz saniye çok önemli. Çünkü içeri girerken şahane görünmeniz gerekiyor. Yırtmaç olsun, dekolte olsun, hava geçirgen çeşitli kumaşlar olsun. Sonra da gecenin kalanında aşkım çok üşüdüm, ayaklarım buz kesti, kesseler farkına varmam. Ne olur eve gidelim, kalkalım mı? Çünkü herkes göreceğini gördü, güzellik ifade edildi, artık orada bir işimiz kalmadı ki. Ha? İşte böyle. Ama sakın yanlış fikirlere kapılmayın. Yani şikayet etmek insanın doğasında var. Neticede kadın dediğiniz canlı erkekler için bir nimet, umutsuzluğa karşı bir başkaldırı. Evet. <laughs> Yani hem tek şansımız hem de evrenin bildiğimiz en büyük güzelliği, öyle değil mi? Ancak sızlanmalarım devam edecek. Biraz önce anlattıklarım fiziksel bir takım yakınmalarıydı hanımların. Bu kolay kısmıydı. Birazdan duygusal yakınmalar kısmına geçeceğim ve programın özelliği şöyle. Saran da sarılan da hiçbir şey yapmayan da gülüp eğleniyor. Bu yüzden aklınız arkada kalmasın. Burası Power F M Bay J'yi dinliyorsunuz şimdi. Hava biraz serin hala. dokuz derecelere sekiz derecelere iniyor İstanbul'da. Dün gece geç saatte bizim evden Süpermen geçti. Şapka giyiyordu. Ee, evet. Hey hey Süpermen dedim. Neden şapka giyiyorsun? Üşüdün mü diye bağırdım. Yo o değil dedi. Kuşlar kafama kaka yapıyor. Louise'le buluşacağım. Fiyakan bozulmasın istedim dedi. Sürekli o briyantinli saçları vardır ya. O herhalde. Aha. Sevgili dinleyiciler, az önce e, hava durumu raport benim havayı koklayan adamın girişiyle başlayan Bay J Show bugün de canlı yayınlanmaktadır. Evet. Aksini iddia edenler beni Miami'deki otel odamdan arayabilirler. Durumu izah etmek kolay olmayacak ama benim adım Bay J. Bir yolunu muhakkak bulurum. Ya şaka ediyorum, İstanbul Altunizade'deyim. Gündüzleri Ruslara ve Ukraynalılara jean pantolon satıyorum. Akşam da radyo programı sunuyorum. Sizden ne haber? Ha? Sizden ne haber ha? Dinlediğiniz show Bay J'nin Power F M'deki akşam şovu sizlere tam olarak dinletilecektir. Diğer yanda D J'in tamamı şu anda stüdyoda değil. Ruhumun bir kısmı ne bileyim İtalya'da Cinque Terre'de ya da ne bileyim Napoli'de mafyanın hüküm sürdüğü küçük bir kasabada mafya babasının kızıyla kovalamaca oynuyor. Ruhumun bir kısmı. Çünkü korkmuyorum. Çünkü bir ruhun ayaklarını çimento tenekesine koyup denize atamazsınız. Bu yüzden iyiyim. İyiyim. Ruhunuzu manipüle etmeyi öğrendim. Manipüle etmeyi öğrendiğiniz zaman çok şey yapabiliyorsunuz. Peki ruhumun bir diğer kısmı nerede? Onu merak etmiyor musunuz? Ya. Ruhumun kalanını dinleyicime ve işime olan sevgim için ayırdım arkadaşlar. Ee, inandırıcı olmadığını biliyorum. Zaten hayatta birilerini bir şeylere inandırmak için harcadığım zamanı kendim için kullanabilseydim şimdi iki yüz sevgilim olmuş olurdu ve hala üç yaşındaydım. Evet.
Nasıl bir dünyada yaşıyoruz ha dinleyici? İnsanlar yalan söylemek için adeta fırsat arıyor. Trafikte polisin ceza için çevirdiği insanlar neler söylemiş duymak ister misiniz? Avustralya'da e, bir anket uygulamışlar. Şunları bir dinleyin. Bir tanesi kilometre saatinin yüksek hızlarda çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için aşırı hız yaptığını söylemiş. Bir kadın frene basamadığını çünkü kucağında kedisi var, kedisinin olduğunu söylemiş. Bir adam trafik ışıklarında hangi rengin ne anlama geldiğini bilmediğini söylemiş. Bir motosikletli de yüz altmış kilometreyle giderken yakalanmış ve demiş ki hava kararmadan eve yetişmeye çalışıyordum. Hava kararınca kullanmak çok tehlikeli bu aleti. Evet. Aynen bunlar. Abi senin gibi kullanınca çok tehlikeli. Salak. Yani ışıktan daha hızlı gitmeye çalışıyordu ha. Öyle mi? Hava kararmadan yani ışıktan daha hızlı. Anladın? Evet peki. Artık bütün, bütün bunlar sabahın dokuzu olmasa daha inandırıcı olacaktı ama. Evet. Bu arada ışıkların anlamını bilmeyen arkadaşa yardımcı olayım. Kırmızı dur, yeşil geç, sarı aman abi kırmızı yanmak üzere topukla. Evet. <laughs> Bir de iyi haber, kilometre saatini kontrol eden adamın kilometre saati saat gibi çalışıyormuş. Power F M'desiniz.
You're listening to Bay J
Pantolonunuzu giyerken pantolonun nasıl olduğu askısını üstünde unutup öyle yersiniz ya. İşte ben her sabah uyandığımda öyle hissediyorum. Bu arada eğer sizin başınıza gelmediyse üzgünüm ama ben her pantolonu askısıyla giydiğimde üç beş tane evlenme teklifi alıyorum. Aklınızda olsa ay ne bileyim.
on Power F M.
Bir tek İstanbul'da yağmur yok ha? Yağsa iyi olacak aslında. Rüzgar rüzgar toz alıyor, yağmur yıkıyor. Doğa bahar temizliği yapıyor. Buna itiraz olacak biri olduğunu sanmıyorum. Ha, çünkü aksi takdirde işi bizim halletmemiz gerekecek. Temizler misiniz kapınızın önünü? <laughs> Hiç zannetmiyorum. Ay zamane insanları sizi. Ne derler? Herkes kapısının önünü temizlese çok temiz bir şehir olur değil mi? Zor biraz. Mecidiyeköy'ü kim temizleyecek mesela o zaman değil mi? Evet. Bana. Bu yabancı müzik çalan radyolarda gerçekten rağbet gören bir dinleyiciyim arkadaşlar. Şeyim, sunucuyum. Dinleyicim de çok rağbet görüyor bu arada. Dilimin sürçmesi iyi oldu. Hadi size de size nasiplendiniz maşallah. Ay ay ay. Benim komedimin bir özelliği var. Ben insanları mutlu etmeye çalışmıyorum. Bu yüzden depresyona girenler de oluyor. Misal bu sabah bir uyandım. Yani mesela iki yüz kiloluk bir kadın vardı yanında. Evet.
E şimdi e ben böyle deyince belki birkaç kişi kikir diyor ama iki yüz kiloluk ağda yapmayan manikür pedikür kelimelerini ilaç markası sanan turuncu saçlı bir kadın hüngür hüngür ağlıyor mesela, anladın mı? Belki bazı insanların, yani bak kimse şikayet etmiyor. Kimse şikayet etmiyor. Bay J seni öldüreceğim pislik. iki yüz kiloluk sevgilimin intiharına neden oldun diye. Hiç olmadı böyle bir şey. Olmadı. Olmadı. Ay ay. Ne yapacaksın işte. Beş elin yirmi parmağı bir değil ki. <laughs> Hesap yapamıyor adam. Beş elin yirmi parmağı mı? Hey! Kasap mı? Bilemiyorum. Şu yakınlarda bir ara radyonun çılgın dünyasını terk edip e, ne bileyim Ibiza'ya falan yerleşip limbo dansçılarının dik durmasına yardımcı olacak bir gönüllü olarak çalışabilirim. Bilmiyorum. Piyango çıktıktan üç gün sonra uygulamaya konabilecek bir proje bu. Ama Bay J, bizi terk etmeye vicdanın el verecek mi? El mi verecek? Kol verecek. Kol. Vicdanım Kaliforniya'da yaşıyor benim. Şu ana kadar yanımda olmamasını fark etmenize çok... <laughs> iki bin dört yılında dün gece. Tarihte bugün haberlerim bile bir acayip, haklısınız ama ben böyle biriyim. Birbirimizi olduğumuz gibi kabul edelim. Çünkü kabul edelim hiçbirimiz, yani hepimiz neysek oyuz değil mi? Sevgili dinleyiciler, New York Sotheby's müzayede evi en pahalı tablo diye bahsedilen Picasso'nun Pipolu Çocuk tablosunu yüz milyon dolardan arttırmaya çıkarıp yüz dört milyon yüz altmış sekiz bin dolara satmıştı. iki bin dört yılında dün gece. Evet. Ve bir rekor kırarak dünyada bir tabloya ödenen en yüksek rakam olarak almanaklara işlenmişti. Bir Pipolu çocuk. Kendisini tanımamama rağmen tabloyu alan kişinin de bir şeyler tüttürdüğünü söyleyebilirim. Evet, Pipolu bir çocuğa yüz dört bin, yüz dört milyon. Bill Gates almış, kanepesiyle çok güzel gidiyormuş. Evet. Kral olmak çok güzel bir şey ya. Ve bugünün haberi dün gece bugün. Ee, yani gerçek dün gece. iki bin dörtteki dün gece değil. <laughs> Yok yok, şaka ediyorum. iki bin onda dün gece Picasso tablosu yüz altı milyon dolara satılıp rekor kırdı. Ünlü ressam Pablo Picasso'ya ait bir tablo açık artırma yüz altı milyon. Nu au plateau des sculpteurs. Ee, Brody ailesi. Ee, Picasso tablosunu bin dokuz yüz ellilerde satın almış. İspanyol ressamın bin dokuz yüz otuz iki yılında yaptığı Nu au plateau des sculpteurs adlı tablosu New York'taki Christie's müzayede evinde satıldı. iki bin onda dün gece.
Ay, ekonomi kötü diyorlar bir de. Bak neler alınıyor neler satılıyor. Burası Power F M, ayrılmayın. İki saat boyunca tekno müzik çalan bir odada toplam sekiz yüz kilo kaldıran birine gidip de şunu demesi bir insanın son derece normal bence. Abi ne yapıyorsun? Bir takım demirleri havaya kaldırıp yere indirdin. Şimdi evine gideceksin. Gerçekten kendini geliştirmek adına bugün bir şeyler yaptığına inanıyor musun? İddia edebilir misin böyle bir şeyi?
You're listening to Bay J on Power F M.
İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Ee, merhaba. Power F M'de maalesef haftanın en fazla ihmal edilen, e, ihmal edilen günü Perşembe. Peki soru, biz Bay J ve ekibi olarak Perşembe günü diye her zamanki performansımızdan veya hazırlığımızdan bir şey eksiltiyor muyuz? Evet. Ama biz bunu her geçen gün çok az oranla devamlı yapıyoruz. Yani bu işi bıraktığımız gün insanların onlar gibisi gelmeyecek. En iyisi radyolarımızı satalım gibi bir düşünceye kapılmasını istemiyorum ondan. Yani kendimizi arkamızdan gelen radyo şovmen adayları için feda ediyoruz diyebilirim arkadaşlar. Evet. Sahneden yavaş adımlarla çıkıyoruz diyelim. Çalıştığımız sürece işimizi riske atmayacak kadar küçük adımlarla kalite düşürüyoruz. Biz vicdanlı, iyi kalpli bir ekibiz, tamam mı? Aklınıza başka bir şey gelmesin. Şaka ediyorum, hiçbir şey umurumuzda değil. Şehrin göbeğine heykelimizi dikip radyoları kapatırlarsa bile umurumuzda bile olmaz. Niye biliyor musunuz? Fani dünya ile ilgili fazla bir beklentimiz yok onun için ekip olarak. Kısa sürüyor. Tek dileğimiz öbür dünyada popüler olmak. Bu yüzden giderken havayı koklayan adam ve bütün ekibi de beraberimde götüreceğim. Gelmek isterler istemezler beni ilgilendirmez. Kocaman tapancam var, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes benimle geliyor. Oo, dinleyici dinleyici. Ben bu harika şovun mimarı, yaratıcısı, yazarı, sunucusu, koordinatörü ve prodüktörüyüm. Adım Bay J. Dışarıdan bakınca bu kadar çok şey yapılıyormuş gibi görünmüyor, değil mi? Okey, sizi anlıyorum. Amatör radyo dinleyicisi olarak bu detayları atlamış olabilirsiniz ama artık bildiğinize göre beni daha çok sevin, daha çok para verin, daha çok değer verin. Hmm, para verin gene. Evet. Um, zor bir meslek. Ne zaman para kazanıp kazanmayacağınız belli olmuyor. Bir dinleyicim konuştuklarımdan tam anlayamamış, soruyor. Bay J, gerçekten uyuşturuculara karşı mısın yoksa de- destekliyor ve kullanıyor musun? Aslında fikren çok karşıyım. Kullanılmasını sakıncalı buluyorum. Ama tabii insan, insan bu işin ticaretini yapınca çok objektif bakamıyor. Ya arkadaşlar lütfen ya. Benim gibi bir insanın böyle bir şey destekleyeceği gibi bir şey nasıl düşünebilirsiniz ha? Ama Bay J, sen karısını aldatan orta yaş krizi öncesinde bir sapık gibi manyak bir şeysin. Sana zarar vermeyecek herkesle zavallı, korunmaya muhtaç, hiç fark etmez, alay ediyorsun. Hmm. Bir de bu açıdan bakınca sizin de bir haklılık payınız var ama hayır. Ee, hayır, hayır, hayır. Ee, tek kötü alışkanlığım kaldı. İki tane kadın ve yağlı dana eti. Ee, ama her zaman bu sırada gitmiyor.
Sevgili dinleyiciler, eğer ben Bay J ve arkadaşlarımın hazırladığı bu fantastik show yeteri kadar komik olmadığını düşünüyorsanız sizi suçlayamam. Büyük ihtimalle çok mutlu bir hayat yaşadınız ve evde hep gülüşmeler, kahkahalar vardı. Bu yüzden bu anlattıklarım size ekstra bir şey vermiyor olabilir. Eğer durum buysa sizi tebrik ederim. Çünkü çok fazla insan öyle bir hayat yaşayamıyor. Çünkü anne ve babalarımız evlilik denen o sakinleştiricisi olmayan psikolojik durumun hapsindeler ya. Evet. Eğer durumunuz bu değilse iyi duymuyor olabilirsiniz. Radyonun sesini açın. Ay içim kıyıldı. <laughs> Birazdan Power F M'de Alice Merton, No Roots.
My home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Evlendikten sonra iyice sapıttım. Doktor dedi ki antidepresan iktidarsızlık yapar, cinsel isteksizlik yapar. Rahatsızlık duyuyor musun? İsteksizlik mi? <laughs> Evliyim evli. İlaca ihtiyacım yok onun için benim. Bazen de suçlu kaşar.
You're listening to Bay J on Power F M.
Hello. Merhaba. Arkadaşlar bu uyarıyı okumamı istediler, izin verirseniz fazla zaman almaz. Dikkat! Dinlediğiniz programın bazı bölümleri ne yapabilir? Yazı çok silik. Programın bazı bölümleri son derece uyarılacak gruba girenler... Yok, mümkün değil, okuyamıyorum. Ama eminim ciddi bir şey değildir. Artık programın bu bölümü o bölümlerden biri olabilir. Gerilmediniz inşallah. Her neyse. Bay J'nin Power F M'deki kovulmaktan korkuyor muyum? Ah, kovulmaktan korkuyor muyum? Yani insanların artık beni komik bulmuyor olması ve şirkete para kazandıramayacak duruma düş, düşmek dışında Power F M'den ayrı düşmek benim korkum. Evet, çünkü bu parayı nerede kazanacağım başka? Anlatabiliyor muyum? Bırak parayı, başka bir başka bir şirkette bu kadar güzel kız var mı? Ha? Bunların ikizi var mı? Ah. Zaten beğeniyordum kızları. İkizleri olması fikri şimdi iyice delirtti beni. <laughs> Lanet olsun. Peki tarih sayfalarına bir göz atalım. Ben yerinizde olsam kulaklarımı dört açacağım. Çünkü tarihten öğrenip tekrarlayabileceğimiz o kadar hata var ki. Yanlış. bin dokuz yüz yirmi yedi İstanbul Radyosu Galatasaray'daki Beyoğlu Pastanesi'nde düzenli ve programlı yayınlarına başladı. Pastanede mi yayın yapıyorlardı? Obez olurdum Allah canımı alsın, yemin ediyorum. Abi ben bir profiterol daha alabilir miyim? Bayce on ikinci bugün. Ver. Eh. Mayıs dört bin dokuz yüz elli yılında Elizabeth Taylor ilk kocasıyla evlenmiş. İlk kocasının adı Conrad Hilton Junior'mış. Ben burada bir tahmin yapacağım. Bence düğün gecesini yapmak için bir yer bulmak zor olmadı.
<laughs> Evet, Elizabeth Taylor çok fazla evlilik yaptı. Peki bunun gerçek sebebini bilen var mı? Nasıl? Hayır değil. Yıkayınca buruşmayan bir gelinlik yaptırmış. Bu çok faydalı. Ee, anlatın bakalım akşam yolculuğunuz nasıl geçiyor? Umarım her şey yolundadır. Güzel şeyler düşünürsek güzel şeyler olur. Aa, olmuyor öyle. Ben bu secretlar, karma, şuarma saçmalıklarından hiç inanmıyorum. Beyin gücümü kullanmadan hayatımı değiştirebileceğim bir metot söylesenize bana. Ha? Varsayım beyinsizim. Hayatımı değiştiremeyecek miyim? Her gün üç bin altı yüz kelimelik bir komedi şovu yazıyorum. Karımla didişiyorum. Kız arkadaşlarıma derdimi anlatmaya çalışıyorum. Evhamlı biriyim, oğlum için endişeleniyorum. Dünyanın gidişatı ben öldükten sonra sanki o çocuklarına içme suyu bulamayacakmış gibi geliyor. Sonra bir kitap basılıyor. Diyor ki bana yüzde yüz düşünce gücüyle hayatınızı değiştirin. Alo! Düşünce gücüm meşgul çalıyor. Da, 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 da. Ha, bu arada karımla yolda bir yerlerde yürürken güzel bir kadın gördüğüm zaman bakıp yakalama meselesini çözdüm. Hemen karıma söylüyorum. Selim bak şu dar tişört giymiş e, büyük şeyleri olan kızı gördün mü? Ne olmuş ona? Ayakkabılarına bak, iğrenç. Nasıl sokağa ya Selim bu ayakkabılarla? Bir... Bu kızın bir sevgilisi yok mu? Bir... Ha, bu arada da içimden şöyleyim. Ne olur ne olur karımın çişi gelsin. Ne olur çişi gelsin. Tuvalete gitsin, ben şu kızın telefon numarasını alayım. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ve evet. Ve evet. Karımın çişi geldi. Giderken çantasını tutmam için bana bıraktı. Ha? Dev gibi bir kadın çantası. Üzerinde eşek kadar marka yazıyor altın rengi. Evet.
Check, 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 check this out.
Sen beni artık sevmiyorsun. Artık öğrendim, şöyle yapıyorum. Evet, artık seni sevmiyorum. Ama söz veriyorum beş saat sonra yine deliler gibi seveceğim. Şimdi gidip kitabını oku, maniküre git, anneni ara, alışverişe çık. Al on bin Türk lirası. Ah, geçen dedik ekonomi çok bozuk. on bin lirayla beş saat oyalanamam. Sorun değil, al dedi beş bin lira daha. Ay başında üç gün ev sahibinin evinde kaldığımda laf etme ama. Tamam mı? Bay J burada Power F M. Hayat sürprizlerle dolu bir oyun kutusu. Ha arkadaşlar? Hiç düşünmezdim. Bir Çinli dışında bir kadınla evlenmeyi, bir şey, uzak doğulunun dışında bir kadınla görün ki e, hiçbir Çinliyle evlenmedim. Evliliklerim hep normal Kap, Kafkas ırkından Türk kadınlarlaydı. Gerçi yani evlendikten sonra, yani son evliliğimi yaptıktan sonra iki sene boyunca her ay en az bir kez ya senin şu gözleri çektirsek ne dersin dedim ama artık o tripten kurtuldum çünkü e, opsiyonları değerlendirebilecek durumdayım artık. Anlatabiliyor muyum? Çekik göz nerede? Gösterin bana. Nerede? Bugün ha, bir çift spor ayakkabı aldım. Çok sık alırım spor ayakkabı. Bu da size çok fazla spor ayakkabı alan insanların illa da spor yapıyor olduğu yalanından kurtarır belki. <laughs> <laughs> Yani çok saçma değil mi? Evimde dört tane koşu bandı var diye her gün koşuyorum anlamına gelmez. Sporda birinci şart iyi niyettir. En büyük maratoncular Afrikalı. Neden? Koşu bandı mı var her evde? Hayır. Ayakkabıları bile çıplak ayakla kırk kilometre koşup koşup ekmek alıp eve geri koşmak zorundalar da ondan. Belki benim de evimde koşu bandı olmasaydı, bu kadar para kazanmasaydım her ay ve en yakın fırın kırk kilometre ötede olsaydı büyük ihtimalle evlenmezdim zaten. Çünkü bir çocuğum olup kırk kilometre öteden ekmek alıp gelmek çok koyardı. Yani ben koşullarım iyi olduğu için çocuk sahibi olmaktan memnunum. Yoksa gerçekten çekilir bir şey değil yani. O dev fedakarlıklarla falan olacak şey değil. Her neyse, dikkatimi çeken şey bu spor papuçları alanlar inanılmaz sorular soruyorlar. Bense hiçbir şey sormuyorum. İşte süspansiyonu nerede? Hava haznesi sol tarafta mı? O ortada mı? Yere ilk bastığında neresi çarpıyor zemine? Ben şöyleyim. Ya bu modelin kemerimin tokasına uygun renkte olanı var mı acaba ya? Bugün Funkisiyle şirket yemekhanesinde çilek yiyorduk. Ona dedim ki baba çileği eşcinsel bir Roma imparatoru gibi yiyorsun. Ya ne var ya dedi. Yerken tadını çıkarıyorum ben. Senin gibi millet ne düşünecek diye kendimi kısıtlamam, tamam mı? Abi dedim sadece görüntü değil tavır da sanki biraz bir dengesizliğe işaret de. Mesele ne biliyor musun? Ne anlatmaya çalışıyorum? Bu yani aramızdaki sıradan bir, bir şakalaşma da. İkimiz de kırklı, kırklı yaşlara geldik. yetmişlerde doğduk. Aile sahibi olduk. Çoluk çocuk sahibiyiz. Sevilen sayılan medya karakterleriyiz. Birbirimizin lay lay olduğunu ima eden ucuz, ucuz, ucuz şakalar yapmaktan bıkmadık. Çok enteresan bir şey bu. yetmiş senesinde doğdum. Ergenliğe girdiğimde bin dokuz yüz seksen beşte ünlü bir aktör Rock Hudson AIDS'ten öldü. Daha sonra Freddie Mercury gitti. Ama bu bizi durdurmadı. Neslimle gurur duyuyorum. Arkamıza bakmadan ilerledik. Umurumuzda bile olmadı. Sizin neyiniz var ha? Bazen çok iyi fikir gibi gelen bir şey bakıyorsunuz berbat bir neticeyle son bulmuş. <laughs> Sadece söyledim o kadar. Bu haber önemli olabilir. Araştırmacılar diyor ki eğer hamile kadın sigarayı bırakmayı beceremiyorsa, beceremiyorsa en azından bebeğe bir iyilik yapıp ekstra C vitamini alarak bebeğe zararı biraz azaltılırmış. Bir öneri de benden tabii bu araştırmadan bir şey öğrendiysem. Eğer alkolikse ve içmeden duramıyorsa içine portakal suyu karıştırsın. Ha? Ne bu rezillik ha? Ne demek bırakamıyorsa? Hmm. Bu arada <clears throat> bir sonraki şovumu kaçırmayın. Canlı yayında bir psikologla kovulmuş olmanın üzerimde yarattığı stresi konuşacağız. Tabii bu konuda bir program yaparsam bu radyoda olmayacak doğal olarak. Bu yüzden bunun için bayağı bir beklemeniz gerekebilir. Hadi hangi radyo sahibi beni işten çıkartmak isteyebilir ki? Ucuzum. Her açıdan. Dinleyiciyi frekansta tutabiliyorum. Kolay hastalanmam.
U F O. Tanımlanamayan uçan cisim. Yayınlanan bir araştırma sonucuyla ortaya çıkmış. Amerikalıların yüzde otuzu U F O'lara, uzaylıların varlığına inanıyormuş. Ben hatırlıyorum, doğduğum kasabaya U F O inmişti. Ya evet, kısa bir süre içinde uzay gemisinin etrafında acayip şekilli kafalar olan patlak gözlü yaratıklar belirmişti. Hepsi bla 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 diye acayip sesler çıkarıyorlar. Sonra da uzaylılar gemiden inmişti. Evet. <laughs> Biziz o. Ay vay be, yaz mı geliyor, ne oluyor ha? Çocuklar dişinizi sıkın biraz daha ve tatil. Yetişkinler siz çalışmaya devam edeceksiniz. Ben çocuklara söyledim. Aha. Şansınız varsa, şansınız varsa bir iki hafta tatile gidersiniz. Ama çoluk çocukla gidecekseniz giderkenkinden daha yorgun döneceksiniz. Paranız bitmiş olacak. Belki de bir haftalık yaz tatilinin taksitlerini on iki ay ödeyeceksiniz. Bittiği anda yeni tatilinize gideceksiniz. Bu yüzden bir yerlere gitmeden bunları hesaba katın. Bir de... <laughs> Ay. Bir de gerçekten eşinizle tatile gitmek istiyor musunuz? Ha? Bunu da bir sorun kendinize. Belki belki eşinizle anlaşıp arkadaşlarınızla tatil yapabilirsiniz. Böylece küçük de olsa bir ihtimal birbirinizi özlersiniz ve evliliğiniz bir iki yıl daha devam eder. Tabii, tabii ki tatilde tanıştığınız, babasının şarap bağları olan doksan altmış doksan ölçülerde güler yüzlü bir genç kız olan Rosalinda'nın aşkına direkt İspanya'ya taşınmazsanız. Yetişkin olmak zor. Tekrar öğrenci olsak ha arkadaşlar. Ha, sizin aşık olduğunuz öğretmeniniz var mıydı? Herkesin hayatının bir döneminde bir öğretmenine aşık olmuştur. Ben de bir keresinde sevgilimin aerobik hocasına aşık oldum. Evet, yıkılıyordu. <laughs> Neyse zaten küçükken kimseye aşık olacak vaktim yoktu. Sorumlu bir çocuktum, altımı ıslatıyordum. Ama sadece o kadar da değil, bir de uyur gezerdim. Gecede dört beş yatak ıslatıyordum yani, anlayacağın. Evet. Bazen kendimden çok utanıyorum biliyor musunuz? Havayı koklayan adamın çocukluğunu buraya çıkıp kendi çocukluğum gibi anlatmam çok ayıp bir şey bence. Evet. Eh. Chatzone'un taçsız prensi Burçin Acer'in gözleri eskisi gibi iyi görmüyor. Geçen gün gözlük satın almaya gitti. Ne kadar da hazır olur diye sormuş. Ay dur dur demişler. Önce seninle bir dalga geçmemiz bir bitsin söyleriz. Ya manyak mısınız diyor saçma. Ne kadar sonra gelip alayım gözlükleri. Hiç gelme, burası şarküteri. Evet. Ee, çalışma arkadaşlarıma takılmayı seviyorum ya. Zaten takılması sarması kolay karakterler. Siz de kabul edin. Şunlara bir bakın Allah aşkına. Şu ana kadar bir sirk açmamış olmamız, olmamamız mucize değil mi? Ha? Yaza hazırlığınızda yanınızdaki en iyi arkadaşlardan biri olma niyetindeyim. Ben Bayce. Programım hayatınızdaki en sıkıcı şeyden biraz daha iyi olsa bile beni tercih ederek canınızın en azından o şeyden biraz daha az sıkılmasını sağlayacaksınız. Söyleyin, sırf bunun için beni dinlemenize değmez mi ha?
Biliyorum bir programı satmak için söylenebilecek en şahane reklam değildi ama bütün güzel sözlerimi programı böyle bir programımda harcarsam aslında hiçbir şey olmaz. Belki de belki de en başta müşteriyi etkileyecek bir slogan program boyunca yanımda kalmalarını sağlayabilir. Dur bir tane düşünelim. Hmm. Bir de Bay J ve ekibini dinleyin. Çünkü çünkü dünyada her gün güzel şeyler de oluyor. Evet. Yok bu çok taklit. Çok fazla... Çok, herkesin ağzına düşmüş bir laf. Evet, üstelik açık kaldı. Yani ee, güzel şeyler oluyorsa neden sizi dinleyelim ki sorusuna yanıt veremeyeceğiniz değil mi? Aklıma gelen birkaç tanesini arka arkaya sıralayayım. Bay J Show. Bu işe hiç girmemiş de olabilirdik. Düşünsenize hiç var olmamış olabilirdik. Belki de gerçekten yokuz. Hayat dediğimiz bu şey bir yansımadan ibaret. Yanılsamadan ibaret. Ama neyin yanılsaması? Bizim olmadığı kesin, yoksa dünya çok güzel bir yer olurdu. Slogan olarak biraz uzun ama hedefe yönelik. Ha? Bay J Show. Şimdi herkes duyabilsin diye küçük, orta ve büyük sesli. Evet. <laughs> Şuna ne dersiniz? Burası Power F M. Nadir meraklıları için şimdi Bay J de bizde. Evet. Hablamos español, we speak English, parliamo italiano, je parle français. Un peu. Siz de takdir etmişsinizdir. Şimdi söyleyin, bizi anlamamanıza imkan var mı? Ha, bu fena değil. Bu fena değildi.